E, menfez temizlenmemiş gördüğüm kadarıyla.
Ben orayı iki kere su yapmama rağmen o kadar derin olarak hiçbir şekilde çıkmadı.
Çünkü salonda büyük bir eşya, fazla detay olmadığı için onun en azından temizlenmesini ben beklerdim.
İşte onu elimle sökecektim fakat hiçbir şekilde de sökülmedi.
Bir de çekmeceleri en azından bir derleyip toparlamanızı beklerdim. Yani sizin tahminen on dakikanızı alırdı yani en azından bir
Hiç el atılmamış çekmecelere. Aynen.
Vallahi
Bunu
katlayıp katlayıp
açıkçası
salondaki...
silme değil de.
çekmecelerde çok fazla hani de
Çok pardon Esra'cığım. Çekmecelerin içini salonda eşya az olduğu için mi beklediniz?
Evet.
Evet, o yüzden. Çünkü çok ayrıntılı bir şey yok yani.
Yani ayrıntı olmadığı için
Ama aynı ayrıntı banyo ve tuvaleti yani problemi çoktu.
E tamam, onların içindekileri alabilirdi yani.
ya on dakikanı alır orası.
Ama bakın on dakika tuvalet banyoya veriyorsunuz diyelim ki diğer evlerde. Ama bu evde banyonun problemi çoktu. O kadar ovaladığının vaktini yani banyonun avantajını sadece oraya vermemiş oldu. Evet ev salonu çok normaldi, çok müsaitti gerçekten.
Evet, çok basit.
E, salonda da benim gördüğüm şeyler tabii ki de var. Merve arkadaşımdan sonra ekleyeceğim ben de. Ama bence o çok da şey değil.
Mutfağa geçelim Merve.
Mutfakta, mutfağa ilk girdiğimde buzdolabının kapağını açtım. İçi güzel temizlenmiş. Ee, yerde çöp vardı. O poşet unutulmuş. Bir de arkasını çektim. Arkasında da o borular silinmemiş. Köşelerde hep kirler kalmış. Yani ufak kirler.
o boruları aslında sildim ve o boruların normalde olan yerlerinde zaten örümcek vardı.
Boruların üstünde tozlar vardı. Ya bir de o mutfakta davlumbazın, havalandırmanın kenarında örümcek ağ vardı.
Ben de gördüm boruların üzerinde.
Onu almanızı beklerdim. Yani oraya bir kaşık sokup onu o şekilde çıkarabilirdiniz yani kaşıkla.
Ben ona elimi soktum. Hatta kamerada göz, kamerada çekti. Hatta elimi soktum. Elimi soktuğum yerlerde dört tane ben farklı şey buldum. Onu da çıkardım zaten attım. Hani onların hiçbirini ben temizlemedim. Zaten her çekmece açtığında mutlaka dört beş tane fazla bir şey çıkıyor onlardan.
Zaten mutfakta size ilk baktığımda siz zaten yanlış bir temizleme stili uygulamışsınız. Dolabın duvar tarafında en üstünden başlayacağınızda ortaları silmişsiniz. En üst kalmış. Hani en üstü silmemişsiniz. En üstten başlamamışsınız.
Peki Merve, insan nasıl korkarak iş yapar?
İnsan nasıl korkarak iş yapar? Mesela e, enerji alamadım ilk girdiğimde o.
Yani Esra'nın hangi tavrı senin bu düşünceye varmana sebep oldu?
E, mesela mutfağa girdiğimde bulaşık yıkıyordu. O bulaşığı yıkarken o suratındaki o korku ifadeyi ben algıladım. Hani öyle hissettim.
Ne ifadesi? Mesela niye korkar ki?
Ya yorulmuştu, yetiştiremeyeceğim telaşı vardır belki de içinden, bilemem onu.
Yetiştiremeyeceğim diye mi? Merve, banyoya geçelim istersen.
Ee, banyoda da düğmeyi unutmuşsunuz <laughs> galiba. Silmeyi direkt gözüme o çarptı girer girmez.
Elektrik anahtarlarını mı?
Evet.
Sildi.
Köşelerde örümcek ağlarını almamışsınız. Yani banyo boş bir banyo. Dolap yok, hiçbir şey yok. Gözde görülüyor baktığınızda.
Aynen.
Onu fırçayla alabilirdiniz mesela.
Banyonu zaten fırçayla alacaktım ama fırça sonra yaşlık ver-, verdiği için sonra ben havluyla birlikte aldım onu.
İstediğin gibi olmuş mu peki banyo Merve?
Örümcek ağları duruyordu yani. Sadece klozet berbat şekildeydi. Ben hayatımda ilk defa böyle bir klozetle karşılaştım ki normalde izlediğim kadarıyla daha önceki bölümlerde böyle bir klozetle karşılaşmamıştım.
Yani ona yakınları vardı ama bugünkü gibi
Ya bu
Klozet, aynen klozet.
asla yok.
berbattı. Yani Verirsem de puanı sırf emeğiniz için vereceğim. Hani klozet ve küvet için vereceğim, öyle
Küvet.
Allah'tan güzel oldum klozeti.
söyleyeyim. Küçük detaylar,
Küvete tam yapmam için iki tane eldiven patlattım elimde.
küçük detaylar kalmış yani.
E, küveti siz mi temizlediniz yoksa Kadir Bey?
Ben temizledim.
Yok, Esra temizledi.
Ben temizledim.
Peki Merve, senden de puanını alalım, buyur. Merve, ucunda on bin lira ödül olan bu yarışmada bugün Esra'nın temizliğine kaç puan veriyorsun?
Şöyle göstereyim. üç puan veriyorum.
O da klozete.
Klozetle duşakabine veriyorum. Gerçekten ya ufak tefek detayları yapmış olsaydınız gerçekten sizi ilk gördüğümde içimden dört puan geçmişti benim. Onu açık konuşayım ben söyleyeyim.
Peki Merve, teşekkürler. Zeynep, senden devam edelim.
Eline sağlık Esra ablacığım. Zor bir ev geldi sana gerçekten. Sadece şunu sormak istiyorum. Tuvalete ne kadar vakit ayırdın?
E, küvete mi?
Küvete, evet.
Küvete yaklaşık bir otuz beş dakika ayırdım.
otuz beş dakika. Zaten ben geldiğimde bir saat on dakika falan vardı.
Tam otuz beş dakika ayırdım ve hatta şöyle bir şey, küvet e, şey e, doldu, onu açmak için bayağı bir zaman ayırdım ve hani kendim e, içime sinmesi için normal sildim, tekrar sildim. Artık hani böyle bir kokusunun gitmesini istiyordum. En sonunda dedim ki yani hani kıyafetlerle falan acaba dedim klozet, e, küvetin içine otursam da orada mı yapsam diye bütün enerjim ona gitti. Ama klo-, şey, küveti ben temizledim yani. Onun haricinde
Evet, güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ee, ama içeri girdiğimde koku vardı. İlk girdiğimle son girdiğim koku aynı devam ediyordu.
Banyoda mı?
Evet, koku vardı. O kokuyu tekrardan aldım açıkçası. Ee, ayrıca banyo için diyeceklerim bu kadar. Klozeti ve küveti gerçekten çok beğendim. Çok temiz olmuş. Ee, ama örümcek ağları gördüm.
teşekkür ederim. O örümcek, ah, o örümcek ağları benim zaten her yerden çıktı.
Peki Zeynep, sence işe başlama hatasından dolayı olabilir mi bunlar?
Evet, aslında şu şekilde yöntemin belki doğru olabilir, ayıracağım vakitler doğru olabilir ama yani ya üstten alta ya alttan üste gitmeliydin. Sen parça parça yapmışsın.
Ya evet, ilk günün vermiş olduğu ve de bir gün öncenin vermiş olduğu bir tüm gün boyunca uykusuzluğum haricinde çok
Tabii ki, tabii ki.
E Kordel gece uyuyaydın, sana kim dedi sabaha kadar bekle?
fazla şey oldu. Hayır, uyuyamadım Kadir. Seni düşündüm, uyuyamadım.
<laughs> Ben kalkıp ertesi gün dört saat temizlik yapsam, hele yarışsam iki gün önceden uyurum.
<laughs> Uyuyamıyorum. Hayır, uyuyamıyorum yani. Fazla fazla uyudum pazar günü, uyumak istemedim yani.